Eskişehir Berberler ve Kuaförler Odası'nda mevcut Başkan Gürdal Sarıkara'yla Başkan adayı Fethi Özkara arasındaki gerilim gittikçe tırmanıyor. Sarıkaya'yı hem Tepebaşı Belediyesi'nin hayata geçirdiği kent berberi süreciyle ilgili hem de son yıllardaki oda çalışmaları üzerinden eleştiren Özkara, Sarıkaya'nın döneminde Eskişehir Kuaförler ve Berberler Odası'nın itibar ve güven kaybına uğradığını söyledi.
Berberler ve Kuaförler Odası Başkan Adayı Fethi Özkara, mevcut Oda Başkanı Gürdal Sarıkaya'yı hem kent berberi süreciyle ilgili hem de odanın son yıllardaki çalışmaları üzerinden eleştirdi.
Şimdi biliyorsunuz kent berberimiz açıldı, belediyemizin çalışması, ancak bu dört yılda ben e, görevde değildim. Ve belediyemizin almış olduğu karar her zaman saygıyla, sevgiyle hep çalışmışızdır. Fakat buradaki kent berberinin e, alt teması oda tarafından çalışma yapılmadan e, üyelerine cevap veremediği için bizi öne atmıştır. Oysa bu dört yılın içerisinde ciddi anlamda bir çalışma olmadığını herkes bu konuda daha iyi gördü. Ve alınan kararların arkasında durulamayanı da, durulamayanı da gördüler. Kendi hatalarını örtmek için sürekli başkalarını suçlayarak meseleyi iyice iyice çıkmaz hale getirmiştir. Üyelerimizin aklını karıştırıp sonra da yanlış anlaşıldım deme çalışmaları artık inandırıcı değildir. İşinizi yüzünüze gözünüze bulaştırıp ardından durumu toparlamaya çalışmanız sadece komik bir görüntü oluşturmaktadır.
Özkara, Sarıkaya'nın döneminde Eskişehir Berberler ve Kuaförler Odası'nın itibar ve güven kaybına uğradığını söyledi.
Berberler Kuaförler Odası dört yılda muazzam derecede nabız kaybetmiş arkadaşlar her yerde. İtibar kaybetmiş, vizyon, misyon kaybetmiş. Bunlar, bunlar benim üyelerim için yıllarca uğraşıp da bu hale getirdiğimiz odayı maalesef ayaklar altına alınmış. Bu bizim için üzücüdür.